Ekim ayının taç giyme töreni gibi baktığımızda taç giyecek 4 tane burcu var. Bakın, erkekler, kadınlar, gençler, orta yaşlılar, biraz daha olgun yaşta olan sevgili dostlarım. Bu ay koçsan, teraziysen, yengeçsen, oğlaksan bu ay senin için Ekim ayı bir taç giyme töreni gibi düşünebilirsiniz. Adeta gücünüzü yeniden kazanacaksınız. Adeta net olamadığınız konularda çok cesur, kararlı adımlar atacaksınız. Bu ayın iki yarısı ve ikinci yarısı olarak ikiye ayırdığımızda bilhassa Koç ve Terazi aksı yepyeni adımlar atacak, yeni ilişkiler, yeni başlangıçlar yapacak. Oğlaklar ve yengeç burçları mesleki, kariyerle ilgili, yaşam yerleriyle ilgili döngüleri yeniden şekillendirecek bir aydasınız. Bu dört burcun sayesinde aslında hayatımızın penceresinde yeni ufuklar açılacak. Bizim bilmediğimiz, bizim görmediğimiz ya da farkına varamadığımız bazı olayları hem hayatımıza dahil edecek. Evet, şimdi sıra sizde. Bu ay taç giyme, cesur olma, adım atma zamanı. Umarım her şey istediğiniz gibi kolaylıkla ilerlesin.